Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbet tarafı derslerine devam ediyoruz. 9-10 ödevimizdi. Alıştırmalar kısmı burada. Yanıt anahtarlarını görüyoruz. Ne olmuş? Yanıt anahtarlarını tekrar edeceğiz. Katibün, katibani, katibne, katibeyni mecrurda bölünmüş. Katibetün nasıl olmuş? Katibetani, katibeteyni şeklinde eyni olarak gelmiş. Katibeyni, katibeteyni şeklinde telaffuz düzelttim. Katibeteyni şeklinde. Nafizatün pencere nasıl gelmiş? Nafizatani şeklinde gelmiş. Nafizateyni mansup olarak gelmiş. Nafizateyni yine aynı şekilde. Şunlar ikisi aynı gördünüz. Kalemin nasıl gelmiş? Kalemani, kalemeyni, galemeyni. Yine galemeyni, galemeyni iki tane mecrur mensup da aynı. Şeceratün ağaç nasıl gelmiş? Şeceratani, şecerateyni, şecerateyni yine aynı şekilde mecrur ve mansup. Mektebün okul nasıl gelmiş? Mektebani, mektebeteyni, mektebeteyni aynı şekilde gelmiş. Kürsiyün, kürsiyani, kürsiyine, kürsiyine yine aynı şekilde gelmiş. Defterun, defterani, defterayni, defterayni yine aynı şekilde. Seyyaratün, seyyaratani, seyyarateyni, seyyarateyni şeklinde gelmiş. Selam olsun. Tablomuzu iki defa sesle tekrar ödevimiz. Muhabbetini edelim. Aşk oduna yanmayanlar, öleceğini sanmayanlar, gözü açıp uyuyamayanlar şöyle gaflet bastı gider. Gaflet basar gider diyor. Gaflette gidenin hali iyi değildir bilirsiniz. Yani bildiğimiz kadarıyla son nefeste şehadet mümkün olmayabiliyor. O yüzden burada aşk odunu yanmak lazım diyor. Aşk odunu yanmak lazım, öyle böyle yanmak lazım diyor. Öleceğini sanmayanlar aşk oduna yanamaz manası da çıkıyor. Çünkü aşk odunu yanmayanlar öleceğini sanmayanlar diye beyit devam ediyor. Göz açıp uyanmayanlar. Göz açıp uyanmak var. Demek ki başka bir gözün açılıp uyanması var. Bir mecaz mı, kinaye mi yoksa hakikati mi var? O aşk bana bir düş idi, hak müyesser kılmış idi, Derviş Yunus. Bir kuş idi, halk içinden uçtu gider. Hakkı müyesser kılması gerektiğini söylüyor aşk için. O yüzden biz Allahu Teala Hazretlerinin bizi talep etmesi için dua edelim. O isterse olur. Nasibimiz açıla. Selam olsun sizlere ve bi hurmetil Fatiha.